Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoyla yine buradayız. Uzun zamandır çok fazla aktiviteden dolayı video paylaşamıyordum ama artık yarış sezonunu kapattığım için sizlerle daha sık videolar paylaşacağım elimden geldiğince. Çok fazla lafı uzatmadan öncelikle YouTube kanalımı Azmi Erdoğan'ı ve Instagram adresim Azmi Erdoğan'ı takip ederseniz mutlu olurum. Şimdi size uzun zamandır almak istediğim ama bir süredir de ertelediğim bir aksiyon kamerasını tanıtmak istiyorum. Insta360 X3. Biliyorsunuz ki motosiklet kullanıyorum, bisiklet kullanıyorum, ATV kullanıyorum ve aktif olarak bunların üzerindeyim. Normal şartlarda GoPro ile tüm işlerimi çözüyordum. Ama gerçekten merak ettiğim bir cihazdı uzun zamandır ve bir süre önce Trendyol'da cihazı favorilerime ekledim. Yaklaşık 12.000 TL'den 14'e, 14'ten 15'e ve bugün 4 Kasım Cumartesi şu anda 19.000 lira civarında. Bu süreç devam ederken birkaç ay olmadı gerçi. Bir ay önce, bir buçuk ay öncesinde Trendyol'da bir indirim oldu ve 14.000 TL civarında kamerayı satın aldım ve bir hafta kullandım. Bir hafta sonra ekranda ufak parazitler olmaya başladı. Yani böyle ATV üzerindeydim hatta, şehir dışında ve ekran dondu. Cihaz kapatma tuşuna bastığımda, yani videoyu kaydetme tuşuna bastığımda hata verdi, dondu. Hatta inanılmaz güzel bir sahne vardı. ATV üzerindeyken Çanakkale tarafında, Kaz Dağları'nda önümden iki tane geyik atladı ve tamam dedim, işte bunu kaydediyorum. Ama tuşa bastığımda ekranın donduğunu fark ettim. X1 ve X2 serisi var. Bundan öncekiler görüntü kalitesi açıkçası çok hoşuma gitmiyordu. O yüzden ben de almakta tereddüt etmiştim. Çünkü DJI'nin ürünlerini kullanıyorum. Drone'da da mesela ya da GoPro'da görüntü kalitesi gerçekten çok iyi. Insta'yı tercih ettim. İyi ki de etmişim diyorum. Çünkü çok güzel bir cihaz. Görüntü kalitesi çok iyi, açıları çok iyi. Motosiklet ve bisiklet kullanan arkadaşlar kesinlikle tavsiye edeceğim bir cihaz. Şimdi cihazı almadan önce ne yapmamız gerekiyor? Dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi, cihazın üzerinde hemen sol tarafında ben aldığımda 2 yıl garantili, distribütör garantili etiketinin olduğuna dikkat edin. Ben Trendyol üzerinden aldım ama sonrasında bana Bu problemi yaşadığımda destek olabilecek, biliyorsunuz hepimiz için önemli olan kısmı teknik kısmı, garanti kısmı. Ben daha sonrasında firmaya ulaşıp, distribütöre ulaşıp cihazı gönderdim. Dedim ki böyle böyle daha bir haftalık bir cihaz, böyle bir sorun yaşadım. Ne yapıyoruz? Gönderdim. Cihazı incelediler. Azmi Bey, cihazın değişimini sağlayacağız ve size sıfır kapalı kutu bir cihaz göndereceğiz dediler. Tam bu şekilde ilerledi süreç ve cihazımız şu anda elimde ve sizle birlikte cihazın ilk açılışını yapacağım. Kullanıcı el kitabı, cihazın kendisi. Şöyle netledi mi acaba? Evet, şimdi netledi. Jelatini üzerinde. Şöyle bir kutu çıkıyor arkadaşlar. Yine içinde şarj cihazı ve bir öncekinden tecrübeliyiz. Bir önceki kutuda temizleme. Evet. Hop. Şarj cihazı. Lastiği ve bir koruma kabı var. Bunu mutlaka kullanın. Şu şekilde. Yani lensleri balık gözü dediğimiz lens, böyle biraz daha dışa doğru bombeli. O yüzden bu şekilde cihazı da koruyabilirsiniz. Ama şimdi ben size AliExpress'ten aldığım birkaç bir şey daha göstereceğim. Daha fazla uzatmadan da şunu bırakalım, şunu da koyalım. Bunları yerine koyalım. Kullanım kılavuzunu da koyalım. Bu arada firmanın adına şimdi bakacağım. Trendyol'dan sizle de paylaşacağım. Hemen yorum bölümüne de eklerim satın aldığım firmayı da. Ve distribütöre gerçekten çok teşekkür ederim. Foto neydi? Şimdi hatırlarım. Hemen şuradan bilgisayarımdan da bakayım bu arada. Adamlar aldı cihazı. Olay bizde dediler ve bir hafta, bir buçuk hafta gümrükte bir problem olduğunu söylediler. Hemen yenisini göndereceğini söylediler ve yeni cihazım elime geldi. Bu arada hemen şunu size göstereyim. Şurada şarj yeri var. Hemen sağ tarafta. Şu an etiketini açıyorum.
Etiketini açtım. Bataryanın olduğu kısım iki tane şu şekilde çıt çıt yer var. Buraya da basıp bataryayı çıkartabiliyorsunuz. Yaklaşık 40 dakikada sanırım şarj oluyordu. Ve hemen batarya alanının iç kısmında da şurada hafıza kartını koyacağımız yer var. 256 GB'lık bir şey aldım. Görüntü kalitesi gerçekten iyi ve telefona uygulamayı indirdiğinizde çok güzel şekilde hemen yapay zeka yardımıyla size inanılmaz güzel videolar yapabiliyor. Bataryayı kapattıktan sonra tam anlamıyla kapandığına dikkat edin. Bu arada ters takmışım. İyi ki zorlamadım. Bastım ve kapattım. Şimdi bunun yanı sıra ben AliExpress'ten arkadaşlar şöyle bir motosiklet için aparat aldım. Bunu motosiklete takıyorsunuz ve şunu da, bu da görünmez bir sopa. Insta'larda oluyor. Yani bu kameralar için üretilmiş bir şey. Böyle kilitliyorsunuz. Bu sabit. Motosikletin ya da bisiklete herhangi bir yerde ya da koşarken elinizde tuttuğunuzda kamerayı buraya taktığınızda bu sopa görünmüyor. Bunu AliExpress'ten yaklaşık 700 TL gibi bir rakama getirdim. Burada da var. 1000 lira, 1200 lira değişiyor. Bu da şöyle yine yakından göstereyim. Koruyucu lens. Hemen şunu çıkartıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi içinde aparatları pena da koymuşlar. Olay bu arkadaşlar. Burada koruyucu bir lens var. Şimdi cihazı sildikten, temizledikten sonra bu lensi buraya takacağım. Ve böylelikle açıkta olan dış lensleri koruma altına almış olacağım. Çünkü dış kap kullanmıyorum. Motor ve ATV oldukça tehlikeli ve süratli aletler. O yüzden önerim bu lensten iki tane sizin de edinmeniz. Bir de koşu ya da işte bisiklette kullanacaksanız şu sopalardan alın. Ben iki tane aldım. Şu tripod şeklini alıyor. Bunu Trendyol'dan 1000 liraya aldım. Sadece tripod. Ama şu 700 TL civarında motosiklet aparatıyla birlikte geldi. Hatta yanında da GoPro için yine bir aparat göndermişler. Tabii ki bunu bu kameraya da uyarlayabilirsiniz. Alt haznesi yine AliExpress'te satılıyor. Durum vaziyet budur. Sonraki süreçte Instagram hesabımdan sık sık videolar paylaşmaya başlayacağım. Umarım bu cihazda problem yaşamam. Özetlemek gerekirse de dediğim gibi bir hafta içerisinde bir problem yaşadım ve distribütör firma çok hızlı şekilde benimle ilgilenerek WhatsApp üzerinden konuştuk, iletişim kurduk, bir anket doldurdum, cihazımı gönderdim ve cihaz bir hafta sonra bana kapalı kutu olarak geldi. Öncelikle ilgi alakası için teşekkür ediyorum firmaya. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda da hemen şurada duruyor şu an elimde. DJI'nin mikrofonunu aldım. Bunu açacağım. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.